Evet. Köye geldik. Koca dedeye torunlarla şöyle tatlılarımızı, kahvelerimizi yaptık. Çıkıyoruz. Şöyle bir hava alalım. Buğlem köpeğine kavuştu.
Gel.
Böyle bir temiz havada bir kahve keyfi
Buğlem, fotoğraf çekeyim mi seni Buğlem?
Baksana gökkuşağımız var Buğlem, bak arkada kız.
yapalım. Bu.
Baksana gökkuşağına Buğlem.
Oo.
Gördüm.
Yavaş çıkacak mı dışarı? Abi.
Ama sekiz tane pilicimiz vardı. Çıkardı. İşte bir, bir hafta önce bu. Çıkıyorlar sepetin altından. Horoz da gagalay bunları.
Oğlum ben yemeyeceğim ya. Vallahi çok şey yok ya.
Ölmüş mü amca?
Ondan sonra iki tanesini köpek mi alıyor? Köpek değil de kediler mi alıyor? Bir şey şey paçaları bastı.
Buğlemciğim, Tony'ye kavuştur mu?
Bunların mı Kenan abi piliçleri vardı?
Anneannem.
He?
Bunlar, bunların piliçleri mi? Küçüklerin şeylerinden mi?
Ha, bunları pirinçler.
Ha vallahi.
Bunlar horoz.
Ha orası vay be. Ha.
Ne oldu, piliçler öldü mü sonra hepsi?
Ne yapalım?
Ezan okun.
Ben de alacağım ya bak.
Aa, Buğlem gitmiş almış ekmeği.
Yamaç kendi yiyecek.
Ay yavrularım benim be. Baksana sen onlara be.
Bizim kedi yemez bunu. İçeriden aldım bunları.
Bak mama getirdi onları kardeşim. Bak nasıl iyiler. Bak bak.
Ya bak ama.
Mamalarına he.
Vallahi bilsem bir şey yapardım ha oradan. Al bak.
Değil mi?
Şöyle koyayım kenara.
Aha, bak köpek.
Verirsen.
Johnny
Dede bak bunlar kedi maması.
Ana döktüm ya bir şekilde.
Kedi maması.
He.
Bu bu. Kedilere verirsin bundan. He?
Onunla uğraşamam. Ver bir parça ekmeği yesin.
Uğraşmayacak da böyle dökeceksin yere yiyecekler bak.
Köpeklerle kedileri kavga yaptırın.
Abi niye yapacak ya? De bak yiyorlar işte.
Git onunla top, topluyorum da koyalım.
<laughs> girdi.
Beni sokma şey.
Evet mama iyi. Bak şu an köpekte, kedi de mama döktüler. Ne kadar güzel. Mis gibi.
Kedi mi bakıyorsunuz siz de?
Buğlem. Orada çiçek mi açmış anneannem?
Hadi in, Apo indirsene kızını.
Nereden o? Nereden gidiyor? İyi yeni ya. Ne bakacağım?
Dedesi. Dedesi.
Ne oğlum?
Dedesi. Dedesi.
Ay dede dede dedi.
<laughs>
Ne çiçek?
Heh.
Hey anneanne yapma.
Ey anneanne. <laughs> Bak o da gelecekmiş. Yavaş yavaş. Gelecek mi?
Baba.
Yavaş gel yanıma. Gel ben tutayım elini gel. Ayakkabıların ışıkları yanıyor gel. Gel gel gel.
Benim köpeğimi yapamaz.
Gel. Anneannesini hiç bırakmayın. Çok özlemiş anneannesini o be ya. Ah Allah'ım ne yapayım. Anneannesiz durmayın.
Ben de çubuk var ya, görmüyor musun?
Bak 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 açmış. Aha.
Evet ben gördüm onları. Açıyor.
Ama.
Çiçek.
Çiçek.
Anneanne.
Ay çiçek. Heh.
Anneanne bak şuraya da başka bir çiçek var.
Nerede? Buraya da bakalım. <gasps> Aman baksana sen ne güzel açmışlar. Geleyim anneannem anne.
Gel.
Geleyim anneannem tamam.
Şu var. Aa, evet.
Heh. Gel anneannem. Gel anneannesini bırakmayan bir yamaç var. Gel. Gel anne.
Aa.
Hani. Evet bu da çok güzel açacak da bu da ağaç.
Hey. Bu da erik ağacı.
Bu yok kırmızı açıyı bu da bula.
Şurası. Anneanne.
Kırmızı açıyı da daha açmamış.
Bu erik. Yo, yo içlerinde şeyler var bak.
Erik değil mi anneannem? Bak koca dedenin soğanları, sarımsakları.
Hmm. Ama. Evet.
Gel bakalım kedilere. Ey anneanne gel. Ey anneanne değil. Gel bak kediler nasıl yiyor mamasını anneannem gel. Heh.
Dur ekmeklere basacağım.
Bak.
Miau.
Gel gel gel. Bak kediler pisiler gel. Gel. Gel bakalım pisiler mamalarını iyi gel. Aman ne güzel mama yiyorlar onlar yamaç. Baksana. <laughs> Gülermiş de ne yapayım. Vallahi bak nasıl yiyorlar hayvanlar.
Aa.
Ha?
Abi, abi, ne?
Evet.
Ciğer midir nedir? Bilmiyorum neyi bunlar vallahi.
Vay!
Ne diyorum?
Aa,
Evet anneannem. Heh.
Ne
Daha koyayım.
Heh.
çiçek? Başarı.
Evet.
Hmm. Anneanne başladı diyor.
Ne başladı peki sen?
Bilmiyorum, bir şey başladı diyor.
Kendini, kendini biliyor mi şimdi?